Bu organizasyonu Mehmet Mestoğlu ve Firdevs Sevgili ayarladılar, hazırladılar. Belediye başkanımızın da büyük desteği vardı. Teşekkür ediyorum. Çekelim. Teşekkür ediyorum. Evet Mehmet, gecenin sonuna geldik. Birazdan aşağıda belki de burada kapanışı yapacağız. Medya T V'ye teşekkür ediyoruz. Ekranlarını Türk sporlarını açtıkları için. Ee, Mehmet bir şey söyleyecek misin? Gecenin sonuna geldik. Son maçına geldik. Allah kazasız belasız bir maç yine bize e, sunmayı nasip etti.
Herkese, bütün sporcuları kutluyorum. Çok birbirinden güzel maçlar yaptılar. Seyirciyi de kutluyorum. Çok güzel seyirciydi. Hepsine de teşekkür ediyorum. Hepsine de iyi akşamlar diliyorum. Size de teşekkür ediyorum hocam.
Teşekkür ederim Mehmet Mestoğlu. Vallahi senin dışında kameramanlar var burada. Sen neredeyse içimize girecektin ha. Teşekkür ediyoruz. Evet. Gecenin son maçı Kırmızı Köşe otuz yedi yaşında, seksen iki kilo, on iki maç, on galibiyet, iki mağlubiyet. Ergun Demir! Baran Göç buradaydı değil mi sevgili sanatçı dostumuz? Keşke zaman olsa da aslında buraya alsak sevgili Nihat Tanrıkulu. Spor ve müzik evrenseldir.
Move your body, baby, bam, bam, bam. When I shake it, I'ma steal out the show. Come on, baby, run, run, run. Get away yum, yum, yum.
Kırmızı Köşe Ergun Demir ringe alıyoruz.
Wine it up, baby, wine, wine, wine. Take it slow, do it one more time. Feel a rush, perfect moment like Kodak. Feel around my camera, tambara.
Gecenin son maçı Mavi Köşe Dağıstanlı sporcu otuz dokuz yaşında, on dört maç, dört mağlubiyet, on bir galibiyet Osman Pereko.
Feeling like you never felt before.
Arkadaşlar ringe çıkmayalım. Doğru söylüyor Nihat Tanrıkulu. Evet.
Sevgili Medya T V izleyicileri, Ergun Demir ve Osman Perekov arasında geçecek gecenin son organiza gecenin son maçı seksen iki kilo bir ağır siklet turnuvası. Ergun Demir on iki maç, on galibiyet, iki mağlubiyet. seksen iki kilo Dağıstanlı sporcu, Avrupa şampiyonu, on dört maç, dört mağlubiyet, on bir galibiyet. Buradan Medya T V yöneticilerine, yönetim kurulu başkanlarına, sevgili Gazi Karadağ, sevgili dostum Gazi Karadağ, ekranlarını Türk sporunu açtıkları için buradan kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyor sevgili izleyiciler. Gecenin son maçı Ergun Demir ve Osman Perekov arasında geçecek sevgili izleyiciler. Sporcumuz ringe hazırlıksız gelmiş. Herhalde Kagi unutmuş. Hocam işte antrenörlerin burada eksikliği meydana çıkıyor. Ya kusura bakmasınlar da şu an bizleri ekranları başında izleyen izleyiciler, ben bu sporun bir teknik direktörü olarak e, bu tür organ, özellikle profesyonel organizasyonlarda antrenörlerin çok e, dikkat etmelerini, yani dikkat etmeleri lazım. Dikkat etmelerini istiyorum.
Evet, dikkatli olmaları gerekiyor. Zaten profesyonelliğin adı üzerinde ustalaşmış olmaları gerekiyor. Profesyonel demek usta demek. Profesyonel demek dikkatli demek. Profesyonel demek gözü açık olan insanlar demek. Gerek sporcusu, gerek idarecisi, gerek menajeri, gerek soignörü tamamen eee, dişlikle, e, koruyucu malzemeleriyle, eldiveniyle, on ons eldiveniyle hazır bulunmaları gerekiyor. Hele hele canlı yayınlarda bu tip durumların yaşanmaması icap ediyor. Oyn-
Evet, gecenin son maçı Ergun Demir ve Osman Perekov arasında geçecek sevgili izleyiciler. seksen bir seksen iki kilo mücadelesi. Gecenin son maçı.
Türkiye Kickboks Federasyonu Başkanı Sayın Salim Kayıcı'nın tüm spor severlere buradan selamları, saygıları var. Mesajını alıyoruz. Kendisine teşekkür ediyoruz. Bizleri izliyormuş bu saatte. Ee, sevgili Erdin Aygün, e, sevgili Cengiz Pank, Türk Kickbox'unun gerçekten olmaz olmazsa olmaz isimleri. Ee, sizlere teşekkür ediyorum. Sizlerle olmak beni bu akşam keyiflendirdi. Uzun zamandır bir arada.
Olmazsan bu kickbox olmaz Nusret Hocam.
Teşekkür ediyorum hocam. Ee, bizler doksanlı yıllarda bu yola çıktığımız zamanlarda kimse kickboksun ismini bilmiyordu. Ama şimdi sıralamaya baktığımız zaman dünyada en üst yerlerdeyiz ve gurur duyuyorum o dönemki arkadaşlarım.
Bugünlere gelebildik, ne mutlu. Hep birlikte. Bunlar bir emek tabii ki. Birikimlerin sonucu olan bu değerler bizi mutlu ediyor toplum olarak, özellikle kickboks camiası olarak.
Evet Cengiz Hocam ee, ve Erdin Hocam. Cengiz Hocam, seninle hiç konuşmadık. Aramızda Erdin Hoca vardı. <laughs> Biz İstanbul'dayız. Görüşemiyoruz ama yoğunuz biliyorsun. E, haftalık program yapıyorum. Hemen hemen her hafta Türkiye'nin bir yerindeyim. Türk sporunun olduğu her tarafta olmaya çalışıyorum. Ee, inşallah bundan sonra da sizlerin desteği olduğu sürece de ben olmaya devam edeceğim. Cengiz Hocam, gecenin sonuna geldik. Senin de duygularını alalım. Geçen bu yılın başında e, Veteranlar Türkiye Şampiyonası'nda şampiyon olmuştun. Ee, seni tebrik ediyorum. Gerçekten bu yaşta büyük bir örnek oldun. Sen de duygularını alalım ya. Sen biraz da uzak durdun benden böyle.
Evet hocam, evet e, aramızda Erdin hocam var ama e, çok uzakta değiliz, yan yanayız. Ee, evet, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda kickbox Türkiye'de yeni yeni başladığı zaman e, hatta Eskişehir'de de bir e, profesyonel maça gelmiştim. Onu Erdin hocam hatırlar. E, tabii biz o dönemlerde yönetici olmayı seçtik. E, antrenör olmayı seçtik. Türkiye'de böyle bir şampiyonluğumuz yoktu. Tabii elli yaşına gelince böyle veteranlar şampiyonası düzenlendi. Burada da tabii hem antrenör olarak hem de bir sporcu olarak kendimizi örnek göstermek maksadıyla, gençlere örnek olmak maksadıyla bu turnuvaya çıktık. Ayrıca bu turnuvanın da bir özelliği, e,
aslında bir amacı vardı.
Evet, amaç, evet, evet. Uy- uyuşturucuyla mücadele etmenin tek yolu spor yapmaktır. Biz o amaçla beraber Sayın Muzaffer Ilıcak'ın önderliğinde bu e, müsabakalara katıldık. Kickboksla ilgili olarak da şunu söylemek istiyorum. Bizler e, kickboksa yatkınız. Kickboks kuralları olan, ekipmanları olan bir spor. Ama biz bu gençleri e, buradaki Bayrampaşa Belediye Başkanımızın e, öncülüğünde
yaşında, kırk yaşında
evet, Evet, evet.
Bak aslan gibi.
Şimdi buraya gelen, bunları seyreden gençler, toplumdaki gençler salonlara geliyorlar, spor yapıyorlar. Bunda öncü olan spor adamlarına, iş adamlarına, belediye başkanlarına, emek veren federasyon başkanlarına ve e, diğer antrenör arkadaşlara, hakem arkadaşlara burada sizin huzurunuzda Medya T V aracılığıyla teşekkür etmek istiyorum. Bu programı yapan Firdevs Hanım, Mehmet Mesloğlu, onlara da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten e, burada elinden geldiğince güzel bir organizasyon yaptılar. Kickbox adına iyi işler yaptılar. Bizler de onlara destek verdik. Tabii Kickbox Federasyonu e, Başkanı Sayın Salim Kayıcı da e, bu faaliyetler içerisinde gerçekten çok etkin, bir şeyler yapmaya çalışan, yapan, hep beraber e, çalıştığımız bir insan. Kendisine de buradan teşekkür etmek istiyorum. Özellikle sana da teşekkür etmek istiyorum. Bu işin milli takım, sporcu, antrenörlüğü tarafında bir de medya olarak bu işi sırtına aldın, devam ediyorsun. Bayrak elden ele dolaşacak. İnşallah biz Türkiye'deki gençlere bu sporu, bu topluma bu sporu yayacağız. Salonlara toplayacağız. Hepinize teşekkür ediyorum.
Hocam teşekkür ediyorum. Ergun hocam senin de son sözlerini alalım. Ee, yavaş yavaş gecenin sonuna geldik. Birazdan ringde kapanışı yapacağım. Ee, gerek Kickbox Federasyonu adına gerek şahsın adına e, spor adamısın, e, hocamızsın. E, senden de güzel duygudan alalım. Birazdan ringde kapanış yapacağım. Belki bir daha konuşma fırsatımız olmayacak.
Evet, teşekkür ederim hocam. İşte kırk iki yılın birikiminin sonucunda bugünlere kadar geldik. Kickbox bir realite. Kickbox'u çok seviyorum. Kickbox'un içerisinde bulunmaktan bir birey olarak, bir idareci olarak, bir yönetici olarak, bir federasyonun e, profesyonel şube başkanı olarak e, bu tür e, organizasyonların daha çok çoğalmasını, federasyondan bu türlü talep, federasyonun bu türlü taleplerin fazla gelmesini, Türkiye'mizin en ücra köşelerinde dahi profesyonel kickboksun varlığını duymak, orada e, faaliyetlerin yapıldığını, gerçekleştiğini görmek istiyorum. E, büyük kentlerimizde İzmir, e, Ankara, İzmir, İstanbul, özellikle İstanbul ve Kayseri, e, Antalya ve Mersin'de olmak üzere ele alınan bu profesyonel kickboksun daha küçük illerde de özellikle belediye başkanlarının ya da valiliklerin destekleriyle hayat bulacağını düşünüyorum. Ee, ve doğal olarak da onlara şunu, onlardan şunu arz ediyorum. Diyorum ki e, ilinizde kickboks yapan antrenörler ya da bu e, organizasyonu gerçekleştirebilecek olan fertler var. Onlara destek olun. Taleplerini yerine, e, taleplerine destek vermeniz halinde Türk gençliği kazanacaktır.
Türkiye Kickbox Federasyonu olarak da bizler potansiyel e, olan her yerde daha çok büyüyeceğimizi ve birliğimizin daha çok yüceleceğini düşünüyorum. Medya T V'ye ve e, Sayın Nusret Öncü'ye e, ve Kickbox e, gecesinde bizleri izleyen herkese saygılar sunuyorum.
Hocam teşekkür ediyorum ve yanımda Nihat Tanrıkulu var. Nihat Tanrıkulu bu gecenin ses, ışık ve organizasyonunda çok büyük emeğin oldu. Teşekkür ediyorum sana da. Sen bu sporlara yabancı değilsin biliyorsun. Ee, inşallah bundan sonra da e, beraber olacağız organizasyonda ki öyle gözüküyor. Ee, ekip olacağız. Birlikten güç doğar diyorum. Ee, sen neler söyleyeceksin ve gecenin sonuna geldik, son round.
Ben de sevgili hocam çok teşekkür ediyorum. Sevgili hocalarıma teşekkür ediyorum. Gerçekten dünyada başarılı olan ülkeler her zaman birlik, beraberlik yapan, güç birliği yapan ülkeler. Tabii ki siz bu işin profesyonellerisiniz. Siz bu işin ustalarısınız. Ama herkes kendi işini yapmalı. Biz sizin işinizi yapamayız. Biz de organizasyon olarak ben senin gibi değerli üstadlarla, sevgili hocalarımla beraber olmaktan mutluluk duydum. N T K organizasyon olarak da bu işe emek vermek, bu işe yatırım yapmak, Türkiye'de Türk bayrağını tüm dünyaya tanıtacak insanlar istiyoruz. Biz de N T K organizasyon olarak her zaman beraberiz inşallah.
Teşekkür ediyorum sevgili Nihat Tanrıkulu. Ee, gerçekten sporu bilen, bu işi bilen birileriyle çalışmak da bizim için bir gurur. Ee, hocam son rounda giriyoruz. Sporcularımızın yaşından olsa gerek yine performansları güzel, performansları düşmedi. Ee, son bir rounda gireceğiz. İkinci round bitti. Sevgili izleyiciler, sevgili Medya T V izleyicileri, Türk sporu, amatör Türk sporu gerçekten desteklenirse, e, uzak doğu sporları, dövüş sporları desteklenirse bizler uluslararası arenada kendimizi daha çok iyi ispat edeceğiz. Gençlerimizi, gençlerimizin ülkemizin bayrağını göndere çekmesinde daha çok büyük yardımcı olacağız. Bu tür organizasyonlara destek veren tüm medya kuruluşlarına teşekkür ediyorum. Başta Medya T V olmak üzere e, bu tür organizasyonlara destek veren tüm yayın kuruluşlarına teşekkür ediyorum. İnşallah e, bu da bir öncü olacak. E, bundan sonra da e, ki organizasyonlara diğer medya gruplara da destek vereceklerdir. E, teşekkür ediyorum şimdi Medya T V Yönetim Kurulu'na tekrar sevgili yönetmenimiz, sevgili e, genel yönetmen, genel yayın yönetmenimiz Gazi Karadağ.
Sevgili izleyiciler, gecenin son maçı, son round Ergün Demir ve Osman Perekov arasında geçiyor. otuz yedi yaşında ve kırk yaşında sporcularımız, işte performanslarını görüyoruz. Yani spor yapılırsa sevgili Nihat Tanrıkulu, spor yapılırsa kondisyon olur. İşte böyle yarım saate yakın da ringde dövüşürler, kendilerini e, ispatlarlar. E, sporcularımıza gerçekten teşekkür ediyoruz. Sporcularımıza destek, sırtlarına işte görüyorsun bak, sporcularımızı destekleyen e, Aktuna Yapı, Mavi Köşe sporcumuzun sponsoru, kırk yaşında bir sporcu ve evet Nihat Tanrıkulu, bu iş buraya kadar. Ringten bu işi kapanış yapacağız. Teşekkür ediyoruz sevgili Medya T V izleyicileri. Sevgili Orhan Doğan, Ercan Özan, Muzaffer Ocak, ayaklarınıza sağlık. Evet sevgili Medya T V izleyicileri, gecenin son maçıydı. Osman Perekov ve Ergün Demir arasında geçti. Ben bütün hakemlerimizi buraya davet ediyorum. Evet Cengiz Hocam, maçın galibini ilan edip sizleri de buraya davet ediyorum. Kapanışı beraber yapacağız. Medya T V ekranlarında. Maç, maçın galibi mavi köşe bu taraf, kırmızı köşe bu taraf. Evet, mavi köşe Osman Dönmez, Osman Perekov. Teşekkür ediyoruz. Cengiz Hocam, Mehmet Mestoğlu, sporcularımızın kupalarını sen ver. Firdevs sevgili Nihat Tanrıkulu, Cengiz Pank, Erdin Aygün. Şöyle güzel bir geri gelelim böyle. Evet.